Bugün sizlerle beraber Ağustos 2025. Evet arkadaşlar, kanalın ilk videosunda yani açıklamada da koyacağım aynı videoyu. O videoda AK-47 buz kaplamalı çekiliş devam ediyor. Float'ı çok güzel, az aşınmış 0.09. Beğenip yorum yapıp çekilişe katılabilirsiniz. Kapsüllerini açacağız. İmza değil, şu kapsülden açacağım. Yani Aurora kapsülü düşürmeye çalışacağız. Yani buradan mor, kırmızı olarak hepsinden olabilir. Şöyle bir 20'li çekelim önce. Yani tahminime göre bir 80 tane açmayı düşünüyorum. Şöyle hemen hızlısından bir başlayalım bakalım. Gavin Reis bizi görecek mi? Evet. Maviden başladık, her zaman gibi şaşırtmıyor. Devam ediyoruz bakalım. Vitality parlak gelse güzel olurdu. Spirit Paper geldi. Üçüncü kapsülümüzden devam ediyoruz. Bu arada kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. İstediğiniz içerikleri de yorumlarda yazabilirsiniz. Bir liquid şey geçti sanırım. Yine G2 Paper geldi. İstediğiniz içerikleri yorumlara yazabilirsiniz. Yani fikirlerinizi elimden geldiği kadar önemsiyorum. İki tane ararsan Navi'ninki güzelmiş bu arada. Renkleri farklı ama galiba. Değil mi? Yok, aynı. Dediğim gibi fikirlerinizi önemsiyorum. Buradan da güzel bir şey vurursak ve Navi Holo artık çok güzel. Hemen bir fiyatına bakalım. Ben ekrana da yazmışımdır zaten çıkarttığımız anda. Evet, Liquid serisi çok güzel olurdu. Devam edelim şöyle. Nasılsınız ya? Hayat nasıl? Hep kanal yok, video otbook konuşuyoruz. Umarım herkesin işi gücü, keyfi, işi gücü yolundadır, keyfi yerindedir. İnşallah şuradan bir 2-3 gold, 5-6 holo vururuz. Keyfimiz bizim de yerimize gelir. Tabii ki paper'lardan devam. Şu iki tanesini ESC ile açmak istiyorum. Austin G2. Bir tane daha açalım şöyle. Tamam. <laughs> Şeyden devam. Normal açarak devam etmeniz gerekiyormuş. Bir liquid, iki tane liquid geçti. Bir Navi, iki Navi. Ama çok gösteriyorsun holo. Ha, yanlış tıkladık, pardon. Çok gösteriyor ama hiç vermiyor nedense. Tekrardan bir tıklayalım bakalım şöyle. Buna bir parlak geldi. Güzel. Bunun da fiyatını yazarım. Hani bilmiyorum.
Bakalım. Austin logosu geldi. Vurdum bakalım. Gold bekliyorum ama ya. O G2 Holo. Gene bir şey alamadık. Ha, şöyle bir daha tıklayalım bakalım. Ha, sadece bir 2, 3 parlak mı oldu? G2 parlak. 1 2 parlak, bir holo çıkartmışız şimdiye kadar. Devam edelim şu şekilde bakalım. Aa, Eternal Fire şey. Ah be. Aurora holo geçti. Eternal Fire dedik. Yenge Elif dedin usta. Aurora ah be. Aurora parlak gelse güzel olabilirdi. Aurora düşüremedik değil mi hiç? Bir paper düşürmüştük galiba Aurora'nın. Mouse geldi. Güzel. Mouse parlak. Hemen şöyle bir 20'li daha alalım. Gene buradan alacağım. Güzel bir şey vurasıya kadar. Holo Gold Mold vurasıya kadar. Efsanelerden devam edelim. Oh, çok güzel mouse holo çıkarttık. Güzel bir sticker bu arada. Güzel iki tane holo okey. Yani büyük yani kâra geçememişizdir fazla ama yani en azından zararımız çok yok. Ama şöyle bir tane gold, A gold geçti bir tane. Göremedim neyin gold'uydu ama. A white. O güzel abi. Aurora parlak. Aurora çıkması normal düz paper atmasından tabii ki kat kat daha iyidir. Blast geldi gene. Bunu da kapatalım şu şekilde. Ama şu aşağıdakilerden bir daha bir vuralım. O Team Spirit Gold geçti. Aurora Gold geçti. Şurada Aurora Gold verse gerçekten keyiflenirdim ya. Evet. Aurora Paper attı. Devam edelim. Mongos. Aurora'nın Musa'sı gerçekten. Buluyorlar bizi ya. Özellikle o son finalde. G2 Pepper. Ama artık Pepper'ları istemiyoruz ya. Bir gold bak, altınları gösteriyorsun. Holo'ları da gösteriyorsun. Çok güzel diyeceğim de Blast'ın holosunu kim ne yapsın amına koyayım. <laughs> Yani çok para eden bir şey olduğunu düşünmüyorum açıkça Blast'ın logosunu. Ah be. Liquid Holo gelse gerçekten keyifli olabilirdi ya. Devam edelim şöyle. Yani 2 dolarmış Blast'ın holosu. MOUZ'unki de 6 dolarmış bu arada. MOUZ'dan iyi kar etmişiz. Devam edelim şöyle.
Ah be, Mouse Gold alabilirdik. Mouse Gold güzel olurdu. Vitality parlak. Okey. Yani en azından paper atmasındansa parlak atmasından bir tane daha aldık. Parlak stickerları da eski, yani eski tip gelir mi acaba gene? Mesela 2010 kaçtaydı? 2016'da mıydı parlak stickerlar? Baya güzel duruyorlardı mesela. Liquid'in parlakları falan çok hoş, Deagle'lara kombin yapıyorduk. Ama artık bir şeyler vermen gerekiyor be. Bak, ne kadar oldu bir şey atmıyorsun. Bu Gabin neden böyle yapıyor peki? Akaysa. Evet. Son 3 tane daha kaldı bu partta. Devam ediyoruz bakalım. Parlak Spirit gelse güzeldi. Devam edelim. Ah be. Abi Liquid ola güzel olabilirdi ya. O pahalıdır bence de. Rengi de çok hoş. Bu partın son kapsülünü de açalım bakalım. Ah, Austin logosu çıktı. Tekrardan şöyle buradan ben meydan okuyuculardan almak istiyorum biraz. Şöyle bir 10 tane bundan almak istiyorum. 10 tane meydan okuyucu aldık. Ondan sonra gelip efsanelerden de bir 10 tane de efsane almak istiyorum. Bu şekilde bir alttan bir üstten öyle devam edelim bakalım. Mi1 falan güzel. 3 3D Max'in 3D Max'in şey de güzel. Logosu da güzel. Hadi bakalım. Buradan da bir paper'ımızı alalım. Şöyle aşağıdan da meydan okuyanlarda bir tanesini açalım. Güzel. Falcon parlak. Üstünü açacağız değil mi? Aynen. Ama artık bir holo molo at ya. Yani yok abi. Ben Kopenhag'da bayağı kar etmiştim. Gold mold 3-4 tane gold çıkartmıştım ama bu kim ulan? M80. Ben niye turnuvada hatırlamıyorum bu takımı yani. Ama onların holosu çıksa göre olabilir. Spirit parlak geldi. Spirit buradaysa buradan açacağız değil mi? Spirit burada değil. Aynen. Mi1 olabilir. Mi1 güzel. Ama yani bir tane daha kaysana ya. Yani Austin düz Pepper logosunu <laughs> istemiyorum yani. Devam edelim bakalım. Austin parlak geldi. Yani ne boka yarayacaksa.
Devam ediyoruz bakalım. Yani M80'in şey geldi. Güzel yani <laughs> ne diyeyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5 tam üstten devam. Yani güzel bir şey çıkmasını umuyorum ama yani Navi Gold geldi be. Çok iyi. <laughs> Navi Gold çıkarttık gerçekten. Yani 2 dakika bir sol tarafa baktım, Navi Gold gelmiş. Yani gerçekten güzel bir sticker. Çok keyifli oldu. Hemen de fiyatı ne kadar acaba? Hemen onu da kontrol edeceğim. Kasamızı da açalım. Yani hiç beklemiyordum. Bir anda ekranda Navi Gold görünce. Yani Falcons Paper durur şu an. <laughs> Falcons Paper. Çok umurumda değil açıkçası. Evet arkadaşlar, Navi Gold <laughs> 2,5 dolarmış. Evet. Götüne sokarsın kardeşim. Yani Holo'ya sevineceğiz galiba sadece ya. Yani onun dışında hepsi cırt. Yani en azından Gold. Gold'un şöyle bir 5-6 dolar olması minimum bence olması gerekiyor yani. Bu fiyatlar komikmiş. Ama sağlık olsun, en azından çıkarttık yani, öyle düşünün. Düşük bir ihtimal denk geldi. Aurora Holo geçti. Ah be, G2 Holo çok iyi olurdu ya. Neden? Neden?
Neden, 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 neden?
Hadi bakalım. Austin. Ya şu logodan en çok bundan çıktı herhalde ya. Abi şu artık sponsorum oluyor. Aa, bir tane daha gold geçti, gold. Yani. Artık şu şeyleri kaldırmışsınlar bence ya. Bu sponsorluğu artık neyi düzenleyen şirketlerin isimlerini şeyden. Çok güzel abi. Payne'in holosunu çıkarttık. Bayağı iyi. Devam edelim bakalım. İki tane kapsülümüz kaldı bu parttan. Mi 1 geçti. FaZe Clan. Paper aldık. Şöyle ben efsanelerden bir tane daha, bir 20 daha almak istiyorum. Bu son partımız olacak. Spirit Paper geldi. Şöyle bir efsanelerden 20 daha çekelim. Şöyle bir dakika. Hatta Bir 20 mücadelecilerde ne var? FlyQuest var. Heroic var burada. Wildcard var. Tylo var. Fluxo var. Mücadeleciler değil de efsaneler alacağım. Son part zaten. Şöyle son partımızı da alalım. Bunları da şöyle seri seri bir ESC ile vurmak istiyorum ve Mouz Holo çıktı. Çok iyi. Şöyle bir tane daha ESC ile vurdum. Mouse düz verdi. Şöyle bir tane daha vuracağım abi hızlı. Şöyle son 3 tane daha. Şöyle sonuncuyu vurdum. Austin. Bir tane daha vurdum. Mongos. Abi bir tane daha güzel bir şey çıkar. Normal açmaya devam edeceğiz. Hadi. Liquid. Şunu da şöyle vurduk mu geldi, gelmedi. Bu da son hızlı açımımız olacak. Çöp çıktı. <laughs> Şöyle devam edelim. Ah be. O Navi çok güzel abi. Çok iyi. Navi Holo'muzu da aldık bir kere daha. İkinci Navi Holo galiba. Navi yüzümüze gülüyor yani. Gold'u da çıktı. Mongos Holo gelse çok keyifli olurdu. Şöyle devam edelim hemen. Serisinden. Tık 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 tık. Ah be. Abi Spirit Holo çok güzel gözüküyor bu arada. Spirit Holo istiyorum ya. Abi çok bir şey istemiyorum. Spirit Holo istiyorum sadece. Evet. Geldi Spirit Holo. Evet. Ver artık şuradan bir Aurora Holo istiyorum ya sadece. Aurora Holo istiyorum ama Pepper veriyorsun bana. Hadi bakalım. Ben hala inanıyorum. Abi 4 tane Aurora arasından şey geldi ya. Vitality geldi. Evet geldi kanka Aurora. Sonra hızlıdan devam ediyorum. Bakalım. Aa, Vitality olayı geçti. Mongos. Abi Mongos verme bana ya. Mongos görünce artık sinirlerim tetikleniyor. Ah be. Abi iki tane var en azından parlak verseydin ya. Holo'yla parlak. Aurora Holo geçti. Geldi gene amına kodumun çocuğu ya. Şöyle az kasımı kaldı serisinden bitirelim. Güzel. Yani en azından paper çıkmasından iyidir. Devam ediyorum bakalım. Evet.
Abi hala Aurora Holo bekliyorum. Çok iyi diyeceğim de. Blast Holo geldi. Keşke diğeri gelseydi. Aman diyoruz Holo be. Çok iyi abi. Arka arkaya iki holo. Yani bence bu çok karlı bir kapsül açımı olduğunu düşünüyorum ya. Ah be. Abi Liquid Gold okeydim bu arada ya. Tamam Gold da olur ya. Navi de istemiyoruz dedik diye bokunu çıkartma. Hadi abi. Çok güzel bir gösterdin verdin de. Yine ümitliyim ben ya. Buradan topal yani. Aynen toparladık kanka şu an. <laughs> Evet, genel olarak zararda olabiliriz bu arada şimdi düşününce. Ama zaten keyif için açıyoruz, öyle bir kar. Zaten bunlar ne kadar kar edebiliriz yani, en pahalı kapsül 10 dolardır yani maksimum. Ki değil bile. Ah be. Abi ama bir tane bile Aurora Holo alamadık ya. O canımı gerçekten sıkıyor abi. Aurora Holo istiyorum ya. Çok canını mı istedik ya? Aurora Holo istedik yemin ederim. Hadi abi. Aurora Holo mu? Aurora Holo mu istiyorum abi. Aurora Holo abi. Geldi abi Aurora Holo. Ağzımız... Aman koyayım. Abi Aurora Holo geldi bu sefer abi. Hissettim. Tamam abi yeter. Susuyorum, bir şey demiyorum. Ay Blast Premier'ini sikeyim ya. Blast Premier mi ne sikimse amına koyayım Blast'ına. Evet abi. Ama bokun çıkarttı artık ya yani. Şu araya da bir şey sokuştur kaynat ya. Ah be Vitality. Aa oğlum, hem Vitality Gold gösterdi hem Vitality Holo gösterdi. Mouse Pepper geldi ya. Hadi abi. Ah be Aurora Holo abi. Ananı sikeyim. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. G2 Gold geldi. Abi bilmiyorum, Gold çıkartmak keyifli ya. Yani <laughs> düşük veya fiyatı az olabilir ama Gold çıkartmak keyifli. Bir tane daha geçti. Hadi abi Aurora Holo ver. Aman koyayım. Geldi Aurora Holo kanka. Abi hadi. Aurora Holo. Son 2 mi 3? Aa. Aurora Holo amına koyayım. Bu değil ya. <laughs> Son kapsül abi. Hadi bakalım. Vurdum. Hadi bakalım abi. Geldi abi Aurora Holo. Yani.